Çocuklar merhaba. Dersimiz Sosyal Bilgiler. <clears throat> 6. tema Etkin Vatandaşlık ünitesine temasına devam ediyoruz. Sayfa 163 ve 166 eğitsel ve sosyal etkinliklerin videosunu çekmeyeceğimi söylemiştim. Bunu siz orada ders kitabından okursunuz çocuklar. Ve geldik şimdi 167-170 sayfaları arasında özgürlük ve bağımsızlık konusuna. Çok önemli bir konu. 1918'de biliyorsunuz 4 yıl süren, 1914-18 4 yıl süren Birinci Dünya Savaşı bitiyor. Birinci Dünya Savaşı'nda işte Almanya ile beraber yer alıyoruz biz ve karşıdaki devletler işte İngiltere'si, Fransa'sı, İtalya'sı, Rusya'sı, bu devletlere karşı savaşıyoruz. Fakat Birinci Dünya Savaşı'nı işte o Çanakkale'deki tüm başarımıza rağmen maalesef kaybediyoruz. Ve 1918'de imzalanan Mondros Ateşkes Anlaşması'yla tüm ordumuza el konuluyor, tüm silahlarımıza el konuluyor, ordu dağıtılıyor. Galip devletler ülkemizi parça parça işgal ediyor. Derslerimizde anlatmıştık. İşte Fransızlar Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu, İtalyanlar yine işte Akdeniz'i topraklarını alıyorlar. İşte doğuda Ruslar ve Ermeniler işte işgal ediyor topraklarımızı. Kars bölgesi, Erzurum bölgesi. Daha sonra işte İngilizler Çanakkale'den giremedikleri Marmara'ya, İstanbul'a gelip işgal ediyorlar. Yine Yunanlılar Ege, İzmir dolaylarını işgal ediyor. Böylece gördüğünüz gibi ülkemiz parça parça işgal edilmiş oluyor. Tabii padişah dahil birçok insan artık bu durumdan kurtulamayacağımızı, hiçbir şey yapamayacağımızı söylüyor. Umutsuzluk tüm ülkeyi sarmış. Koskoca Osmanlı İmparatorluğu artık tamamen çöktü gözüyle bakılıyor ve galip devletler de bunun zaferini kutluyorlar. Daha sonra bu durumdan kurtulamayacağımızı düşünenler fakir olduğumuzu, artık tüm silahlarımızı tükettiğimizi, zaten düşman kuvvetlerinin tüm ordudaki silahlara el koyduğunu savunarak yapılacak bir şey olmadığını düşünürken özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir diyen Ulu Önder Mustafa Kemal onurlu ve gururlu Türk ulusuna bu durumu yakıştıramıyor ve kendisi gibi düşünen Diğer askerlerle, kendisi gibi düşünen arkadaşlarıyla gizlice 15 Mayıs'ta Sarayburnu'ndan Bandırma vapuruna binerek Karadeniz'den Samsun'a geçiyor. 3-4 günlük bir yolculuktan sonra 19 Mayıs 1919'da Samsun'da karaya ayak basıyor. Biz bu tarihi 19 Mayıs 1919'u Gençlik ve Spor Bayramı olarak Atatürk gençlere armağan etmiş ama Kurtuluş Savaşı'nın ilk başlangıcı sayıyoruz. Daha savaş tam olarak başlamasa da savaşın ilk adımı olarak, Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımı olarak sayıyoruz. 19 Mayıs 1919 Samsun'a çıkış tarihini Kurtuluş Savaşı başlamış olarak söylüyoruz. Anadolu'da çünkü neden Samsun'a geçti Atatürk? Çünkü Anadolu'da işgal edilmemiş topraklar az bir kısım kalmıştı. Samsun'a geçip düşmanın olmadığı bu topraklarda işte Amasya'ya, Erzurum'a, Sivas'a geçip burada toplantılar yaptı. Ve halkı düşmana karşı ayaklandırmaya, bilgilendirmeye çalıştı. Çünkü o zamanlar ne düzgün gazete var, ne televizyon var, ne internet var. Halk zaten cahil kalmış, eğitimsiz kalmış, köylü tarımla uğraşıyor, hayvancılıkla uğraşıyor. Başka hiçbir şeyi zaten haberi yok. Bu halkı bilinçlendirdi bu toplantılarla ve düşmana işbirliği yapan padişah dahil yazarlar, askerler ise Mustafa Kemal ve arkadaşları düşman ilan etmiş, işte suikastler yapıyor, öldürmek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Fakat dediğimiz gibi Mustafa Kemal başka milletlere hizmetçilik yapmayı asla kabul etmeyecek yapıda bir insandı. Onun tek düşüncesi bağımsızlık, yani işte ulusal egemenlikti. Kendi kendini yönetmekti. Bir ülkenin kaderi bu olmalıydı. Hele Türk ulusunun kaderi ona göre mutlaka bu olmalıydı. Böyle düşünüyordu ve kendisi gibi düşünen insanlarla beraber dediğimiz gibi Samsun'a çıkıp Anadolu'yu gezip toplantılar yaparak ikna edebildiği kadar insanları ikna etmeye çalıştı. Aklı başında insanlarla 23 Nisan 1920'de Ankara'da eski bir okul binasında ilk büyük toplantıyı yaptı. İşte biz ilk meclis diyoruz ona o yüzden. Büyük Millet Meclisi açılmış oldu böylece 23 Nisan 1920'de. Ne önemi bunun? İlk defa Türk tarihinde kişi egemenliğinden, yani padişahlar egemendi. Onlar yönetimdeydi. Millet egemenliğine işte 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla geçilmiş oldu. Ne oluyor? Meclis bu. Bir kişi değil kararları alan, birçok kişi toplanarak, oy çokluğuyla tartışarak, oylayarak kararları alındığı için ve bu insanlar da milletin bağrından gelmiş seçilmiş insanlar olduğu için işte kişi egemenliğinden millet egemenliğine geçiş olduğunu bu yüzden söylüyoruz. Ve 23 Nisan 1920'de böylece Büyük Millet Meclisi açıldı ve artık millet egemenliği, ulusal egemenlik yürürlüğe girmiş oldu çocuklar.
İşte milletçe ulusal egemenliğimizi kazandığımız bugünü Atatürk aynı zamanda çocuklara armağan etti. Daha önceki videolardan da konulardan da çocuklara armağan edilen ilk bayram olduğunu bunu biliyoruz. Ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlandığını söylemiştik çocuklar bunun. Tabii biraz bu video gecikmiş oldu ama içinde bulunduğumuz durumlardan ötürü bu şekilde özgürlük ve bağımsızlık konusunu da ne kadar önemli olduğunu bizim için belirtmiş olduk. Ulusal egemenliğin yani kendi kendini yönetme kabiliyetinin ve gücünün 23 Nisan 1920'de Mustafa Kemal ve arkadaşları tarafından ilk meclis açılarak kazandığımızı anlattık. Böylece padişaha dayalı kişi egemenliğinden bir millet egemenliğine geçişin bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla olduğunu anlamış olduk. Bu şekilde artık bir millet kendi bağrından seçilmiş insanlarla, yani meclisle kendini yönetiyordu. Artık bir kişi padişah yönetmiyordu ülkeyi çocuklar. Bu yüzden 23 Nisan 1920 meclis açılış tarihi çok önemlidir bizim için, özgürlük ve bağımsızlığımız için bunu unutmayalım. Şimdi geldik 6. temayı artık bitiriyoruz çocuklar. 7. tema küresel bağlantılara geçeceğiz. Son üniteye geçeceğiz sosyal bilgilerden. Fakat ondan önce 6. tema, yani etkin vatandaşlığı bitirirken 6. temanın sayfa 171 ve 172'de neler öğrendik? Yani ünite sonu testini de yapalım ve böylece 6. tema etkin vatandaşlık ünitemizi bitirip küresel bağlantılar 7. temaya hazırlanalım. Şimdi sayfa 171'de aşağıdaki verilen cümleleri kutucuklardaki sözcük gruplarından uygun olanları ile tamamlayınız diyor çocuklar. Sınırsız özgürlük yoktur. Doğru kelime özgürlük olacaktı. İkinci cümle, öğrencilerin katıldıkları gruplarda sorumluluk üstlenmeleri gerekir. Üçüncü cümle, sınıf handbol takımındaki bir öğrencinin özürsüz olarak maça çıkmaması sorumsuzca bir davranıştır. Kesinlikle o handbol takımında ona bir oynama hakkı verilmiş, eğitilmiş, çalıştırılmış. Maç günü geliyor, keyfi bir şekilde ben maça çıkmayacağım diyorsun. Bu sorumluluk değil. Bu sorumluluğu yerine getirmediğin için sorumsuzca bir davranıştır. Böyle tamamlayabiliriz. Çocuk haklarına dair sözleşme Birleşmiş Milletler tarafından kabul ve ilan edilmiştir. Geçen videolarda anlattık. Her çocuğun eğitim alma hakkı vardır. TBMM'nin açılışıyla birlikte egemenlik millete geçmiştir. Daha yeni bahsettik. Kişi egemenliğinden, yani tek kişiye, padişaha dayalı egemenlikten artık çoğulcu millet egemenliğine geçiş Türkiye Millet Meclisi'nin açılışıyla olmuştur demiştik. Mustafa Kemal Türk milletinin bağımsızlığını nasıl kazandığını Nutuk adlı eserinde anlatmıştır.
Öğrenciler okullarında sosyal etkinliklere katılarak başkalarıyla iletişim kurma ve kendilerini ifade edebilme becerileri kazanırlar diyelim. Son cümleyi de o şekilde sosyal kelimesiyle tamamlayalım. Doğru mu yanlış mı? Cümlelerin başına D ve Y koyacağız. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre 16 yaşından küçük her insan çocuk sayılır. Yanlış, 18 yaş demiştik. Geçen videolarda çocuğun tanımını yaparken 18 yaşından küçük her birey çocuk sayılır dedik. Türkiye Cumhuriyeti milli egemenlik ilkesine dayanan bir devlettir. Doğru. Kişi egemenliğine dayalı değil. Bir kişinin diktatörlüğüne değil, çoğulcu demokrasiye, milli egemenliğe dayalı bir devlet yönetimi benimsemiştir Türkiye Cumhuriyeti. Derslere zamanında girmek okuldaki sorumluluklarımızdan biridir. Kesinlikle doğru. Çocuklar fikirleri sorulmadıkça ailedeki karar süreçlerine katılmamalıdır. Yanlış. Özgür bireyler, kendine güvenen bireyler, kendini ifade eden bireyler ancak ailede veya okulda çocuklara fikirleri sorularak, onlar konuşturularak kazandırılabilir. Türkiye çocuk haklarına dair sözleşmeyi imzalayan devletlerden biridir. Doğru. Size yani çocuk hakları sözleşmesindeki tüm haklarınızı garanti eder Türkiye Cumhuriyeti. Okulda düzenlenen törenlere katılmak sorumluluklarımızdan biridir. Kesinlikle doğru. Okul sana nasıl eğitim hakkını veriyorsa senden de bazı sorumluluklar bekliyor demiştik. Okulumuzda düzenlenen bu etkinliklere, derslere katılmak da senin sorumluluğun, görevindir. Haklar ve sorumluluklarla ilgili başlıkların altına yazalım. Haklar kısmına ne yazalım? Eğitim görmek senin hakkındır. Eğlenmek senin hakkındır. Temiz çevrede yaşamak senin hakkındır. Düşünceni ifade etmek senin en doğal hakkındır. Tekrar ediyoruz. Çocuk Hakları Sözleşmesi ile bu hakların sana garanti edilir Birleşmiş Milletler ve devletimiz tarafından. Sorumlulukların peki neler? Bu hakların var ama senin de bazı sorumlulukların var bunun karşılığında. Hatırlayın, terazi denge meselesi dedik. Ders çalışmak senin sorumluluğundur. Ailene karşı, okulda öğretmenine karşı, daha doğrusu vatanına, milletine karşı faydalı olabilmek için ders çalışacaksın ki ilerisi için kendine yatırım yapabilirsin. Tutumlu olmak yine ailene, ülkene karşı sorumluluğundur. Çevreyi temiz tutmak ülkene, dünyaya karşı sorumluluğundur. Çevre konusunda anlattık fen dersinde de. Başkalarına karşı saygılı olmak da senin yine toplumsal olarak sorumluluğundur. Bunları ne dedik? Hem devlet kanunlar ve yasalarla senden ister, dayatır bunları. Hem bazen din kuralları bu toplumsal düzenin sağlanmasında etkili olur dedik. Bir de ne dedik üçüncü, hatırlayın geçenki videoda hak ve sorumluluklarda kültüre dayalı geleneksel bazı İlkeler halk arasındaki işte Türk milletine özgü, her millete özgü bu tür geleneksel, kültürel, yazılı olmayan ilkeler de insanları toplum düzenine yönlendirir diye bahsetmiştik çocuklar. Geldik 172. sayfadaki soruları da cevaplayıp 6. ünite etkin vatandaşlığı bitirelim artık. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi çocuğun ailede üstlenmesi gereken sorumluluklardan biri değildir diyor. Yatağını toplamak sorumluluğudur. Sofranın kurulması, toplanmasına yardım etmek sorumluluğudur. Ailede alınan kararlara uymak sorumluluğudur. Para kazanarak aile bütçesine katkıda bulunmak 18 yaşından küçük hiçbir çocuğun sorumluluğu olamaz. Artı yasaktır da. Aşağıdakilerden hangisi bağımsızlığımızın sembollerinden biri değildir? Milli marşımız bizim millet olarak bağımsızlığımızı sembolize eder. Meclisimiz bizim bağımsızlığımızı sembolize eder. Bayrağımız bağımsızlığımızı sembolize eder. Okulumuz bir bağımsızlık sembolü değildir. 3. Aşağıdakilerden hangisi çocuk haklarına aykırı durumlardan biridir? Çalışmak isteyen çocuklara devlet tarafından iş bulunması kesinlikle aykırı olan budur. Çocuklara devlet tarafından iş bulunamaz. Çocuklar çalıştırılamaz. Çocuklara zorunlu eğitim verilmesi, bu normal bir durum. Çocukların gerektiğinde ailelerinden alarak devletin korumasına verilmesi normal bir durum. Eğer aile ona çocuk haklarını sağlayamıyor, iyi bakamıyorsa elinden devlet alıp kendi bakar çocuk esirgeme yurtlarında. Çocuklara onayları alınmadan aşı yapılması, bu da aykırı bir durum değildir çocuklar. Devlet sana aşı yapayım mı işte Baran diye sormaz. Yani Baran buna hayır diyebilir belki. Bu yüzden de devlet sana sormadan aşını yapabilir. Burada hak, hukuk olayı söz konusu değil. Bu senin sağlığın için devlet sana bunu yapmak zorundadır. Bu yüzden de üçüncü soruya doğru cevap olarak A dedik. Bu çocuk haklarına aykırı durumlardan biridir. Öbürleri değildir. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlış? Bakalım. Çocuk hakları dünyadaki bütün çocuklar için geçerli, doğru. Çocuk hakları doğuştandır. Söylemiştik, doğru. Mahkeme kararı olmadan hiçbir çocuk ailesinden koparılamaz. Doğru. C. Çocukların hangi haklardan yararlanacağına yöneticiler karar verir diyor. Yanlış olan budur. Çocuk hakları Birleşmiş Milletler tarafından garanti altına alınmıştır çocuklar. Bu haklarınız bellidir. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi öğrencilerin okulda katılacağı eğitsel ve sosyal etkinliklerden biri değildir? Kardeş okul ziyaretleri olabilir, tiyatro topluluğuna katılmak olabilir, bilim şenlikleri olabilir, velilerden bağış toplamak sizin işiniz değildir. Okul aile birliğinin işi olabilir. Büyük Millet Meclisi ulusal egemenliğe dayanan bir kurumdur diyen biri bu görüşüne kanıt olarak meclisin hangi özelliğini gösterebilir? Üyelerinin millet tarafından seçilmesini gösterebilir. Doğru cevap B'dir.
Yedinci soru, hangisi öğrencilerin okuldaki sorumluluklarından biri olamaz diyor. Tabii ki sınıfları temizlemek öğrencinin sorumluluklarından biri olamaz. Yani nöbetçi öğrenci gördüğü çöpleri alır, sınıfı havalandırır, o ayrı ama sınıfların genel temizliğini yapmak tabii ki görevli, müstahdem dediğimiz abilerimizin, ablalarımızın işidir bu. Ama nöbet tutmak, okul eşyalarını korumak, elektrik suyu israf etmemek senin sorumluluklarındandır. 7A doğru cevap olarak verelim. Aşağıdaki soruların cevaplarını defterine yazınız demiş. Çocuk Haklarına Sözleşmesi yeni madde eklemek isteseydin neler eklerdin? Bunları kendi anne babanızla konuşarak yine 15 Temmuz darbe girişimine karşı mücadele ederken şehit düşen vatandaşlarımıza hitaben bir mektup yazsaydın neler söylemek isterdin? Ev içinde anne babanızla beraber bu sorular da güzel. Bunları da cevaplayabilirsiniz çocuklar. 6. tema etkin vatandaşlığı tamamladık. 7. tema küresel bağlantılarda görüşmek üzere çocuklar. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.